Merhaba, Iraksaklık testi videomuzun alıştırmalarını çözelim. Ve hemen burada bir not, bazı sorularda bizim bu ıraksaklık testi çalışmayacak. Başka bir testte bilmediğimiz için onunla da ben e, soruyu çözmeyeceğim. Burada bir şey yapamıyoruz diyerek bırakacağız. Şimdi bir, n bölü n artı bir serisi. Hemen ıraksaklık testinde ne yaparız? N'inci terime bakarız. Bakın bu S N değil. Yani ilk n terim toplamının limiti falan hikayesi değil. Direkt olarak n'inci terim. Yani buradan şimdi bu eğer bizim şurası A N dersek hemen limit A N'e bakıyoruz. Yani limit n bölü n artı bir. Burada hiç Hopital'e girişmeden yapalım. Bakın şöyle. Çünkü öbür türlü bunu fonksiyonları atarak çözmemiz lazım. Direkt böyle yapalım. N bölü n parantezine alayım. bir artı bir bölü n. N'ler sadeleşti. Buradaki bu bir bölü n sıfıra gidiyor biliyoruz. bir bölü bir sonuç bir. Sıfırdan farklı olduğuna göre ıraksaklık testi ne der? Bizim serimiz ıraksak. O zaman serimiz ıraksak. iki numara n bölü kök n kare artı bir. Bunun ıraksak olduğunu gösteriniz diyor. Hemen yine şuna bakıyoruz. Limit n bölü kök n kare artı bir. Burada yine hiç fonksiyonlara atmadan yapabiliriz bunu. Önce şunun içerisinde n kare parantezini alalım. bir artı bir bölü n kare. Sonra n kare dışarıya çıkar. Nasıl çıkar? O da kök. Hadi kökü de geçeyim, hızlı yapalım. Bu direkt mutlak değer n olarak çıkar. bir artı bir bölü n kare. Ama bu mutlak değer n sonuçta n artı sonsuza gittiği için pozitif ya. Dolayısıyla bu n olarak çıkar. Yani bu n'ler sadeleşir. Burası bizim sıfıra gider. bir bölü kök bir, yani sonuç yine birdir ve sıfırdan farklı olduğuna göre serimiz ıraksak. Bir serisinin ıraksak olduğunu gösteriniz. Çok kolay çünkü ne yapacağız direkt? Limit bir diyeceğiz. Limit n sonsuza giderken bir yine birdir. Sıfırdan farklıdır. O zaman serimiz ıraksak. Bunu bakın başka videoda nasıl yapmıştık? Birleri toplamıştık ya da S N bulmuştuk daha uzun yoldan ama ıraksaklık testinden bakın ne kadar kolay. Evet, dört numara. N birden sonsuza üç üzeri n bölü n küp ıraksak mıdır? Hemen ıraksaklık testini deneyelim.
Yani limit üç üzeri n bölü n küp. Uygulanışı çok kolay ıraksaklık testinin. Şimdi ama buna baktığınızda hemen görüyorsunuz sonsuz bölü sonsuz. Burada Hopital yapmaktan başka çare yok. Çünkü başka türlü sadeleştirme yapamayız. O yüzden ne yapıyoruz? Biz bu üç üzeri bölü n küp ifadesini fonksiyon gibi alıyoruz. Yani neye bakacağız? Şöyle diyelim, fonksiyonlara atalım. Limit x sonsuza giderken üç üzeri x bölü x küp. Burada da tabii ki Hopital yapabilmek için ne lazım? Bu üç üzeri x'i e üzerine kaldırarak yazmamız lazım. Yani şöyle yazacağız. Limit x sonsuza giderken e üzeri ln üç üzeri x bölü x küp. Bir aşamada limit x sonsuza giderken e üzeri x ln üç bölü x küp. Sonsuz bölü sonsuz, o zaman Hopital kullanalım. Yani neyi düşünüyoruz? Limit x sonsuza giderken e üzeri x ln üçün türevi pay kısmında. O da nedir? E'li ifade olduğu için aynısı önce çarpı ln üç bölü üç x kare. Bakın küptü kareye düştü ama hala sonsuz bölü sonsuz. O zaman ne diyoruz? Bu limit için yapalım. Şimdi şunu düşünüyoruz. Limit x sonsuza giderken yine e üzeri x ln üç. Bir tane daha buradan ne gelecek? Ln üç gelecek ama üstte bir tane daha ln üç vardı. İki tane ln üç oldu. Aşağısı altı x oldu. Hala sonsuz bölü sonsuz. Ama biliyorum ki bir sonraki aşamada bunu halledeceğiz. Yani şimdi de bu limit için Hopital yapalım. O zaman limit x sonsuza giderken, şimdi burada ln üç kare diyeyim buna vardı. E üzeri x ln üçün türevi şimdi yine bir tane daha ln üç getirdi. Ve aşağısı da altı oldu. Şimdi bunun limit x sonsuza giderkenki durumuna bakarsak bu e üzeri x'li ifade yüzünden bu sonsuz olacak. İşte burada bu kadar uğraşımız boşa gitti. Neden? Çünkü eğer bu sonsuzsa, yani bir reel sayı değilse, değil mi? Bakın reel sayı değil bu. O zaman biz geriye dönüp de bizim o dizinin limiti de sonsuzdur deme hakkına sahip değiliz teoreme göre. Burada kalırız. O zaman şöyle diyelim. Buradan dönüp limit üç üzeri n bölü n küp eşittir sonsuz diyemeyiz. Teorem bize bu izni vermiyor. Peki ne yapacağız o zaman? Iraksaklık testini kullanamayacağız.
Peki bu soruyu çözemeyecek miyiz? Şimdilik çözemeyeceğiz. Çünkü bu videoda sadece ıraksaklık testi nasıl kullanılır, ne zaman kullanılır onu öğreniyoruz. Tabii ki bu seri için başka testlerimiz var. Kolayca e, yapacağız onlarla. Ama görüyorsunuz ıraksaklık testi mucizevi bir şey değil. beş numara. Sinüs bir üzeri n ıraksak mıdır? Bunun için size şunları tekrar bir hatırlatmam lazım. Eğer bizim x sıfır ile bir arasındaysa x üzeri n sıfıra gider. Burada tabii ki n ne olacak? Bir doğal sayı olacak. Eğer x birden büyükse o zaman da x üzeri n sonsuza gider. Şimdi ne yapalım? Bu sinüs birin nasıl bir şey olduğuna bakalım. Tabii bu ezbere bildiğimiz bir şey değil, değil mi? Şöyle birim çember çizip bakalım. bir, bir, eksi bir, eksi bir. Neydi? Burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni. O zaman biz sinüs bir alacaksak, diyelim ki şöyle bir derecelik bir açı, gerçi bu biraz daha büyük bir dereceden ama olayı göstermek için diyorum. Bu eğer bizim bir derece ise, o zaman bunun sinüsü dediğimiz yer neresi? Sinüs eksenine iz düşümü, yani şurası. Şu siyahla işaretlediğim yer. Bu uzunluk bizim sinüs bir. Ve görüyorsunuz bu uzunluk birden daha küçük. O zaman sinüs bir birden daha küçük olduğuna göre bizim bu yeşille yazdığım yerden o zaman ne söyleriz? Buraya bakarak sinüs bir üzeri n nereye gider? Sıfıra gider. E ama ıraksaklık testi o zaman çalışmadı. Çünkü bunun anlamı şu: limit sin bir üzeri n eşittir sıfır. Ama biz ıraksaklık testini nasıl çalıştırıyoruz? Hep sıfırdan farklı formda çalıştırıyoruz. Eğer bu sıfır çıkarsa ıraksaktır ya da yakınsaktır diyemeyiz. Eğer bunu diyemiyorsak peki ne yapacağız? Şimdilik hiçbir şey. Çünkü bu aslında bir geometrik seri ve geometrik seri videosu bir başka video. O geometrik serileri bilene kadar bunun yakınsaklığı, ıraksaklığı hakkında bir şey söyleyemeyiz. Iraksaklık testi çalışmaz. Eğer n'inci terimin limiti sıfırsa ıraksaklık testinin eli kolu bağlanıyor. Peki bu ne olacak? Eksi bir üzeri n artı bir bölü n faktöriyel. Burada bakın şu var bizim, yine hatırlatayım. Limit x üzeri n bölü n faktöriyel sıfır. Her x reel sayısı için. Burada biz o zaman şöyle yapalım. Eksi bir üzeri n artı bir bölü n faktöriyeli şöyle yazalım. Eksi bir üzeri n çarpı eksi bir bölü n faktöriyel. O zaman ben şimdi buradan bunun limitini alsam, Limit eksi bir üzeri n artı bir bölü n faktöriyel alsam onu şöyle yazarım. Limit eksi bir eksi bir üzeri n bölü n faktöriyel. Bu eksi bir üzeri n bölü n faktöriyelin ben sıfır olduğunu biliyorum. O zaman bunun yerine de şöyle yazarım. Eksi limit eksi bir üzeri n bölü n faktöriyel. Şu sıfır. O zaman eksi sıfır, yani sonuç sıfır. Peki bu ne demek? Iraksaklık testi çalışmaz demek. N bölü ln n serisi. Burada da bakın önce bunu bir fonksiyonlara atalım. Yani a n bizim n bölü ln n. Bunu şimdi fonksiyona atarsak fx dersek fx eşittir x bölü ln x olacak. Neden bunu yapıyorum? Çünkü Hopital kullanacağım. Niye? Çünkü sonsuz bölü sonsuz. Bakın şimdi böyle limit x sonsuza giderken x bölü ln x sonsuz bölü sonsuz olduğu için Hopital yapacağız. O zaman neyi düşüneceğiz? Limit x sonsuza giderken x'in türevi bir, ln x'in türevi bir bölü x. Yani sonuçta bu limit x sonsuza giderken x, yani o da sonsuz. O zaman bu sonsuzsa bizim buradan şimdi şuraya gelirsek limit n ln n de sonsuz. Diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Şöyle kırmızıyla söyleyeyim. Diyemeyiz. Neden? Çünkü ancak bizim bu fonksiyonlara attığımızda çıkan limit reel sayıysa geri dönüp bizim buradaki bu dizinin limiti odur derdik. Halbuki sonsuzsa bunu söyleyemiyoruz. O zaman ıraksaklık testiyle bunu yapamıyoruz. O zaman yani şunu yapamıyoruz. Limit n bölü ln n nedir bulamıyoruz. Yani ıraksaklık testiyle yapamıyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi ıraksaklık testi mucizevi bir şey değil. Çok işe yarıyor ama bazen de böyle şişiyor. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.